Herkese selam arkadaşlar. Kiraz ölecek mi? Seher Yaman'ı affedecek mi? Hepsini sizlere videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Seher Yaman'ı affetsin diyorsanız ve sevgili olsunlar diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Seher Yaman'a çok kırgın ve onu affetmekte zorluk çekecek. Ama bu kırgınlık çok da uzun sürmeyecek. İlerleyen bölümlerde Seher Yaman'ı affedecek ve Yaman Seher'e olan aşkını itiraf edecek. Daha sonraki bölümlerde de Seher'le Yaman'ı sevgili olduğu sahneleri bol bol göreceğiz arkadaşlar. Erdal Kiraz'ı öldürmek isteyecek fakat Ali buna müsaade etmeyecek. Kiraz yakında iyileşecek. Kiraz'ın başına gelen bu olay Ali ile olan bağlarını kuvvetlendirecek. Çünkü Ali Kiraz'ı sevdiğini ve kaybetmekten korktuğunu anlayacak ve Kiraz'ı asla yalnız bırakmayacak. Peki sizce Seher ile Yaman sevgili olacak mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı da unutmayın.